Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Orospu çocuğu video kaydı alıyorum.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
De ki abi araba.
Yolun başında. Sen hayırdır abi gençlerle düzgün konuşuyorsun?
Ee, Karadeniz havası söyleyeyim o zaman.
Adam gibi adamdır Recep Tayyip Erdoğan.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmike ve teala ceddike.
I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
Gerçekten hayat çok güzel. Gerçekten hayat çok güzel. Yani bir yıl anasını satayım ya. Cinsel ilişkilik bile yaşadım. Ben bir yıl karımı siktim lan.
Got to.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya? Mama istiyorum. Al.
Kırmızı kart.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Elektrik kesse ne olacak lan amına kodumu yavşa. Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Ne oluyor lan? Kim lan bu?